Sevgili Ulaş, valla e, Fatih Hoca e, işte biz şampiyonluk adayı değiliz, ilk dört olursa iyi diye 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 on beşinci hafta ikinci sıraya yükseldi. otuz altı otuz dört otuz üç oldu puan durumu.
Ender abi, ben başlığı vereyim.
Ver.
Bak işte yaklaşıyor fırtına.
Yeni türkü şarkısı o.
Evet.
Evet, güzeldir.
Trabzonsporlular da bu şarkıyı çok sever. Hatta stadyumda da zaman zaman çalar, çalarlar. Şimdi öncelikli olarak bir futbolun güzelliğinden başlayalım. Ee, Trabzonspor ve Göztepe taraftarlarını tebrik ediyorum.
Zaten onlar çok iyi dost iki camia.
Aynen, aynen. Yani futbol böyle olmalı. Sadece Trabzonspor ve Göztepe'ye değil, bütün takımlar için de bu geçerli olmalı. Hatırla, Trabzon'da geçen sezon oynanan kupa maçında Trabzonspor şeyi çalmıştı, Medcezir'i.
Kupa maçında ne güzel bir görüntü vardı. Beraber söylenmişti.
Sonra beraber söylendi. Bugün de sahaya çıkarken, e, pardon, stadyumda Volkan Konak'ın Alenisi çaldı.
Evet. He.
Sahaya da çıkarken Göztepe takımı U H çalındı. İki takım sahaya çıkarken.
Evet.
Ve aynı zamanda Göztepe'de de inanılmaz görüntüler vardı. Taraftarlar birbirleriyle oturdular, eğlendiler, yemek yediler. Bu futbolun güzel tarafı. Gelelim diğer tarafına. Göztepe deplasmanı bence Türkiye'nin en zor deplasmanlarından birisi.
Doğru.
Her takım için, kim ne derse desin.
Doğru, doğru. Tabii.
Ve iç sahada bu sezon ilk mağlubiyetlerini aldılar, değil mi?
Evet.
Evet.
Yedinci maçta ilk yenilgi.
İlk yenilgileri. Şimdi Fatih Tekke maçtan önce şunu söyledi Göztepe takımı için. Bir, fiziksel ve temaslı oyunda çok varlar. İlk dönen, yani ikinci topları sürekli alıyorlar. Ee, ve aynı zamanda da e, çok atletik oyuncularıyla beraber e, rakibin ceza sahasına yerleşiyorlar dedi.
Evet.
Bizim bunlara müsaade etmememiz gerekiyor dedi. Ve ilk yarıda Göztepe sadece yanılmıyorsam iki tane ikinci topu aldı dönen. Onun dışında alamadı. Trabzonspor'da Fatih Tekke'nin planı, bence oyunculara söylediği planı ilk yarıda hatta sekseninci dakikaya kadar bence tıkır tıkır işledi abi. Çok net bir şekilde. Ama Pina'nın kırmızı kart görmesinden sonra artık Göztepe için daha da fazla bir avantaj e, doğdu. Burada şuna dikkat çekmek lazım. Trabzonspor'un orta sahasında çok önemli bir oyuncusu yoktu bugün. Olay. Yani Folcarelli ile ilgili Fatih Hoca şunu söyledi. Avrupa'nın en iyi oyuncusu dedi. Belki bunu abartarak söyledi ama sonuçta evet, Folcarelli'nin o, o evet orta sahada olması bugün Trabzonspor'un en büyük avantajıydı.
Çok meziyetli, potansiyelli, daha yaşı da genç.
Sakatlıktan dönen bir Folcarelli hiç hissetmedik. Yani nerede bıraktıysa orada başladı. Bu Trabzonspor için en büyük avantajdı. İki, Muçi faktörü abi.
Yani inanılmaz bir etki.
Ne kadar enteresan değil mi?
Beklemezsin bunu yani. Demek ki Muçi'ye bir dokunuş gerekiyormuş. Bu dokunuşu da Fatih Hoca.
O da özgüvenini yakaladı işte o dokunuşla.
Ama işte bu önemli abi. İşte hoca faktörü burada öne çıkıyor.
Tabii.
Ben mesela Fatih Hoca'nın şu özelliğini çok severim abi. Oyunculara dokunmasını çok seviyor. Ve oyuncularla vakit geçirmesini, alıp idmanlardan sonra baş başa konuşması falan filan. Yani burada herhalde Olaigbe'ye çok fazla tesir edemedi. Bu biraz da oyuncudan kaynaklanıyor aslında ve bugün Trabzonspor hakikaten Olaigbe ile beraber sol kanatsız oynadı abi. Yani dikkat edin orada e, özellikle Mustafa Eskihellaç hem savunmayı in, savunmasını yaptı hem de bir kanat oyuncusu gibi sol içten sürekli o koridoru kullanmaya çalıştı ve yıprandı.
Bayağı yıprandı.
E gelelim şimdi bir de abi stoperin yok senin. Yani Savic sakat. Okay sakatlandı. Hadi Okay stoper değil ama şu anda onu kullanıyorsun. Serdar Saatçı'yı koydu. Bence Serdar Saatçi de bugün fena bir görüntü vermedi savunmada.
Ya altmış yedide çizgiden bir çıkan top var altmış yedinci dakikada.
Evet.
üç oyuncu. Serdar, Batagov, Ozan. Üçü de çizgiden çıkardı.
Etten duvar oldular orada üçlü.
Ayrı ayrı üçü de çizgiden çıkardı.
Şaka gibi ya.
Üç kere vuruş oldu.
Müthiş, müthiş.
Trabzonspor bir savunma takımı oldu abi. Onu söyleyeyim. Yani savunmayı doğru bir şekilde yapıyor. Gerçi Göztepe, evet Göztepe ilk yarıda abi çok dikkat ettiysen bilmiyorum.
Ve canla başla yapıyor.
Sürekli Batagov'un üzerine oynadı. Yani yarı sahanın biraz önünde bekledi. Normalde ben Göztepe'den bir ön alan presi beklerdim. Bunu yapmadı. Yap.
Bir ara yaptı. İlk yarının bir bölümünde yaptı.
Çok kısa. Çok kısa abi.
Ya on beş dakika.
Ve yapmamasının en önemli temel sebebini de ben şu olarak görüyorum. Bir, Onana gibi bir ayağı çok iyi olan kalecim var, kaleci var. İki, bir de oyunu iyi kuran bir stoperi var Batagov. Dolayısıyla Onana'dan vazgeçtiler ama Batagov'un üzerine oynamaya çalıştılar ama Batagov tecrübesindeki bir stoperde bence orada hata yapmadan oynadı, hatasız oynadı. Onun dışında Trabzonspor hücumları daha çok orta sahada oyuncularıyla işte Ozan'la, Folcarelli ile, Muçi ile yapmaya çalıştı. Çünkü Zubkov'la da çalıştıramadı o kanadı.
O iki kanattan top gelmiyor.
Evet.
Yani Ocak ayında ilk müdahale edilmesi gereken nokta kanat bölgesi.
Orası olacak zaten.
Daha devam edeceğiz, detaylandıracağız. Veya hocamla devam ederken Muçi'nin rakamlarına gözüm ilişti. otuz üç pasının yirmi dokuzunda başarı var ki bu yüzde seksen sekizlik isabete karşılık geliyor. yedi ikili mücadelenin de dördünü kazanmış. iki golle birlikte dediğim gibi az önce arkadaşlarım da ekrana verdiler. Son üç maçta toplamda beş golü oldu Ernest Muçi'nin. Ernest Muçi ile ilgili şöyle bir e, notu aktarayım size. Satın alma opsiyonu sekiz buçuk milyon euro ama bunu beş taksitte ödeme imkanı var. Yani e, <laughs> taksidi bol.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Yani
Şu performans yalnız bilmiyorum sekiz buçuk tabii ki az para değil ama yani enteresan bir noktaya evriliyor iş.
Fatih Hoca al Muçi'yi derse başkan alır. Onu söyleyeyim sana.
beş taksitte iyi.
Yani evet, al derse alır.
Peki Reha Hocam e, keyifli maç oldu.
Onu söyleyeyim.
Evet.
Heyecanlı maç oldu. E, hani futbol kalitesi çok üst seviyede değilse de e, şu tarz gitgelli heyecanlı maçlar e, iyi bizim için kabul edilir. Güzel, keyifli maçlar sınıfına giriyor. E, Trabzonspor takımı e, maçın belli bölümlerinde hocanın istediklerini doğru şekilde sahaya yapmış gibi gördüm ben ama belli bölümlerinde yine. Fakat çok önemli bir deplasman bu. Az önce Ulaş'la konuşurken hani onu evet. vurgulamaya çalıştım. Bu sezon ilk kez kendi evinde yeniliyor. Evet, Göztepe takımının belki e, teknik kapasitesi sınırlı fakat muazzam atletik bir takım. Fizik gücü yüksek bir takım, oyuncularının atletizmi yüksek, potansiyelli genç oyuncular var. Bitiricilik anlamında biraz eksiği olduğu söylenebilir. Ama e, yani çok zor bir deplasmandan üç altın puanla dönüyor. İkinci sırada liderle arasındaki puan farkı ikiye indi Trabzonspor'un. E, toparlayacak olursak e, bu galibiyet ne ifade ediyor Trabzonspor için? Ve elbette Göztepe için de e, neden sezonun ilk yenilgisini aldı evinde?
Trabzonspor için böyle bir zor deplasmanda en son sorduğun sorudan başlayayım. Galip gelmek ne mesajı veriyor mesela, ne akıllara getiriyor? Devre arası yapılacak doğru transferlerle diyor ki ben Mayıs ayı sonuna kadar bu şampiyonluk yarışının içindeyim diyor büyük olasılıkla.
Bir kere şampiyonluk adayı mıdır Trabzonspor bugün itibariyle mesela?
Şimdi o bravo bir şey hayır, hayır.
Hep şampiyonluk adayıydı da ama bugün itibariyle en güçlü adaylardan biri.
Niye bugün itibariyle?
Bugün itibariyle çok önemli.
Neden bu? Niye bugün itibariyle peki?
Bu
Ne demek o hocam? Yani sonuçta puan farkı ortada da.
Tamam, puan farkından daha önemli. Yok. Ligin üçüncü beşinci haftası değil, on beşinci haftası.
on beşinci hafta, iki hafta var bitimi.
İki hafta sonra ilk yarı bitiyor.
İlk yarı iki hafta sonra bitecek ve kendi evinde hiç yenilmeyen ligin güçlü ekiplerinden birini yenerek.
Bu on beşinci haftaya böyle gelmek büyük olay. Tabii. Tabii.